Başbakan meydan meydan, televizyon televizyon dolaşıp yalan konuşuyor. Daha önceki başbakan da yalancıydı. Ama bu acemi, yani öbürü ustaydı. Öbürü bu işi beceriyordu, Allah var. Bu yalan konuşunca yüzüne yansıyor, gözünü kaçırıyor. Belli yalan söylüyor. Bilmiyor işi. Ya bilmiyorsan yalan söyleme.
Eğer bu da usta olursa vay geldi bu ülkenin başına.
Günlerdir muhalefet bonzai ve molotof serbest olsun diye bu yasaya karşıymış diye yalan söylüyor. Bakın, madem bu konuda hükümet bu kadar ısrarcıdır, açık bir teklif yapıyorum. HDP olarak hükümete açık teklifimizdir. Bonzai ve molotof konusunda hassas iseniz, gelin bu tasarıyı iki maddeye düşürelim. Sadece bonzai ve molotof maddesi kalsın. Bir günde de çıkaralım. Bir günde de çıkaralım. Hemen bugün. Eğer derdiniz bonzai ve molotofsa. Sizin derdiniz bonzai değil, sorununuz bonzai. Fazla kullanıyorsunuz, öyle görünür. Toplumun aklıyla alay ediyorlar.